Arkadaşlar merhaba. Ben Kubilay Küçük. Bugün sizlerle birlikte hata ayıklama eğitimi yapacağız. Hatalarla karşılaştığımızda nasıl yollar izlemeliyiz? E, hatalar nasıl tespit edilir? Bunlar üzerine odaklanacağız. Başlayalım. Öncelikle hata tipleri genel karşılaştığımız olarak dörde ayrılır. En çok rastlanılanı başlangıçta syntax. Bu daha çok hani bir kodun, daha doğrusu bir fonksiyonun yanlış yazılmasından kaynaklı olur. Veya bir yerde noktalı virgül unutursunuz. Mesela C dilinde veya işte bir parantezi kapatmayı unutursunuz. O şekilde syntax error verir. Logic bu direkt yapmış olduğunuz mantıkla alakalı. Mesela burada bir sayı alıyoruz ve bu sayı 18'den küçükse hani sen bir yetişkinsin, 18'den büyükse sen yetişkin değilsin diyor. Mesela bu yanlış bir şey. Tam tersi normalde. Bunlar hata olarak gözükmez. O yüzden en zor tespit eden hatalardan bir tanesidir. Compilation bu da aslında syntax'la aynı mantık. Sadece Python gibi dillerde okunan diller yerine daha çok derlenen dillerde, yani C gibi dillerde karşımıza çıkar. Mesela burada da Java dilinde karşımıza çıkmış. E, <clears throat> runtime'da runladıktan sonra almış olduğumuz e, bir hata. Mesela burada bir string'e null değeri vermişiz. Sonra da bu string'in uzunluğunu bulmaya çalışmışız ama hani null olduğunu söylüyor yani. Burada bir string olmadığını söylüyor. Pratiğine geçelim. Öncelikle bir tane klasör oluşturuyorum. Eğitim. Sonra burada bir tane Python dosyası oluşturuyorum. Şimdi öncelikle mesela normalde print nasıl yazılır? İşte hello diyelim. Bu şekilde yazıp runladığımda sorunsuz bir şekilde çalışacak. Eğer ki ben burada P'yi büyük yazarsam ve runlarsam gördüğünüz üzere bana bir hata verecek. Şimdi ben herhangi bir şekilde bir kod yazdım ve bana bir hata geldi. Ben bu durumda ne yapmalıyım? Direkt hataya bakıp nerede olduğunu görebilirsiniz. Mesela line 1 demiş. O zaman birinci satırda bir hata. Peki neymiş hatam? İşte ben böyle bir şey yazmışım. Name error. Name print is not defined. Direkt İngilizce Türkçe çeviri yaparak e, print diye bir şey tanımlanmadı diyor. Çünkü print diye bir fonksiyon yok. Yukarıya tabii ben böyle bir şey açabilirdim. Mesela şu şekilde.
diyelim. Ha, direkt input diyelim, doğru, ben kafa şeye gitti. C gibi. Ondan sonra print input dediğimde mesela bunu runladığımda sorunsuz bir şekilde çalışacak. Çünkü bu artık böyle bir fonksiyon var. Sonra mesela R'yi büyük yazdığımda yine hata verecek. Hatanın ne olduğunu direkt buradan size hani tipini ve hani ne olduğunu söylüyor zaten. İşte diyor ki name error diyor mesela. Burada da satırını söylüyor. Şeyler de var. Mesela şunun PR yazayım mesela. Bunun içinde hata olduğunda ise de şöyle diyor. Öncelikle diyor ki line 4'te bir hata var. Line 4 benim bir fonksiyon çağırıyor. Sonrasında diyor ki line 2'de bir hata var diyor. O da böyle bir hata işte. Name error diyor. Böyle bir fonksiyon yok diyor. Bunu alıp aşağı alıp denediğimizde acaba aynı şeyi verecek mi? Ha, doğru. Bu sefer direkt tanımlanmadı diyecek. Mesela gördüğünüz üzere line 1 diyecek. Evet. Ya fonksiyon içi fonksiyon içi fonksiyon içi fonksiyon hatası alabilirsiniz. Orada da sırayla aşağı doğru ineceksiniz. Bu syntax error'da. Bakayım. Mesela runtime hatasına bakalım. İşte sayı 1, işte 10, sayı 2, işte 0, print sayı 1 bölü sayı 2 dediğimde, bunu runladığımda bu sayede herhangi bir syntax hatası yok. Mesela sarı bir çizgi yok, bir şey yok. Ne bileyim <clears throat> kırmızı bir şey yok. Yani bir hata olmadığını söylüyor. Ama baktığımızda ise bir hatanın olduğunu görüyoruz. Ve burada da hani sıfıra bölünemeyeceği hakkında bir hata aldığımızı görüyoruz. Division by zero demiş. Zero division error. <clears throat> Bu da runtime, hani runladıktan sonra gözüken hata tipi. Burada mesela 1 yaptıktan sonra herhangi bir hata almayacağız. Direkt 10 verecek bize. E, logic hatasına geçelim. Mesela diyelim ki sayı 1, 5, sayı 2, 3 olsun. Sonrasında bunu toplayalım. İşte sonuç eşittir sayı 1 artı sayı 2. Sonrasında da diyelim ki direkt yazdıralım aslında sayı 1 artı sayı, yok direkt şey yazdıralım. Sayı 1 artı sayı 2 eşittir sonuç olsun.
Burada herhangi bir sıkıntı yok. Ama diyelim ki ben burada eksi yaptım veya bölme yaptım, başka bir şey yaptım ve bir daha runladığımda 2 geldi mesela. Bu da direkt logic error. Hani normalde toplaması gerekiyordu ama çıkarttık. Mesela bunlar fark ettiyseniz ne burada bir hata var ne de burada bir hata var. O yüzden algılanması en zor hatalar. Bunda şahsen büyük kodlarda debugging sistemiyle bulmanızı öneririm. İki yol var. Birincisi direkt debug yöntemi. Buradan veya direkt şuradan yapabiliyorsunuz. Bu şekilde kırmızı nokta koyuyorsunuz. Python file diye. Bu satıra kadar runlıyor. Sonrasında benim bir sayı, işte sayı bir değerim atandığını gösteriyor. Sonra ilerle, nerede diyoruz? İlerle. Heh. <clears throat> Bir tane daha alt satıra indiğim anda sayı 2'nin yukarıda tanımlandığını fark ediyorum. Bir tane daha ilerlediğimde sonucun 2 olduğu geldi. Mesela ben burada diyorum ki sonucumun 8 gelmesi gerekiyordu. 2 gelmiş. Demek ki benim şuradaki mantığımda bir hata var diyorum. Bu şekilde yapılabilir. İkinci bir yöntem ise ben bunun altına bir print atarım. Derim ki print sonuç derim. Şunun olmadığını düşün. 2 geldi ama normalde 8 gelmesi gerektiğini biliyorsam bu şekilde print kullanarak da debugging yapabilirim. Bir tane de compilation error bakalım. Şuradan ayağı hemen açayım. Ya zaten syntax error'a çok benziyor. Mesela ne diyelim? Diyelim ki sayı eşittir 5 diyelim. Printf merhaba yüzde d sayı diyelim mesela. Noktalı virgülleri de koyalım. Ki onlar da hani şey veriyor. <clears throat> Mesela dedi ki sayı undeclared dedi. Bu compilation error'dur. Hani burada bir hata göstermez. Direkt compile ettikten sonra direkt size hatayı verir. Yani bu daha runlamamış oluyor işte. Runtime'dan farkı da bu. Orada da şey gibi düşünebilirsiniz. Önce syntax bakıyor. Sonrasında compilation bakıyor. Ondan sonra runtime bakıyor. En sonunda logic bakıyor. Yani olayları bu şekilde sıralayabilirsiniz. En basit detectlenen syntax, en zor da logic'e doğru gidiyor bu şekilde. Ama mesela buraya bir int dediğim anda Diğer runladığımda herhangi bir sıkıntı çıkartmayacak. Şunu unuttuğum anda direkt syntax error verecek büyük ihtimalle. Aynen. Gibi bu tarz hatalar bu şekilde. Hata gördüğünüzde işte hani ne yapmalıyımı aslında esas alırsak az önce mesela direkt zamanla gelişen bir süreci gösterdim. Hani ilk başta komut sisteminden baktığınızda nerede hatanın olduğunu tam anlayamayabiliyorsunuz. Bu tarz durumlarda direkt kopyalayın. Hatta bir tane örnek alalım hemen. Daha bir şeye gireyim. Hata alalım. Print hello diyelim. <clears throat> Direkt şu kısmı kopyalayın. İlla bu kadar almak zorunda değilsiniz. Şu kadarı bile yeterli zaten. Sonrasında Google'a girin ve bunu direkt yapıştırın. Direkt karşınıza zaten çıkacaktır. Ve hani Stack Overflow olabilir bu. YouTube olabilir. Veya ChatGPT kullanabilirsiniz. Ben şahsen bayağı kullanıyorum. Size de öneririm. Mesela burada hemen direkt cevap vermiş. Case sensitive. Burada nedenini açıklamış mesela. Böyle yardımcı olan insanlar oluyor. İşin içinden çıkamadığınız zaman direkt YouTube'a girin. Da araştırın. Tabi bu şekilde araştırmayın da. Aynen, böyle şeyler çıkabilir. Evet, burada error şeklinde değil de daha çok ne diye araştırabilirsiniz? Burada proje odaklı araştırabilirsiniz. Yani bunun harici düşünemiyorum. Büyük ihtimal proje odaklı bakarsınız. Veya spesifik yüksek seviye hatalar aldığınız zaman, yani bir proje geliştiriyorsunuz artık. İşte veri tabanı kullanıyorsunuz, API kullanıyorsunuz. Yani yüksek seviye şeyler kullandığınız zaman, konseptler kullanmaya başladığınız zaman onların videolarını zaten YouTube'da görebiliyorsunuz hani. Onlar özel çekiyorlar mesela, bu çok basic bir hata olduğu için hani YouTube'da videosu yoktu mesela. Veya ChatGPT'ye sorabilirsiniz direkt. Yapabileceğiniz şeyler bu şekilde hata ayıklama konusunda.
Kısacası bu şekilde anlatabilirim. Hatalardan korkmayın. Direkt şey yapın. Direkt araştırın. Ve bu araştırmanız size cidden yüksek miktarda hani bilgi katacaktır. Sizi geliştirecektir. Yani ben bu hatalarla gelişmiş birisiyim mesela. O yüzden bol bol hata alın, hata almaktan korkmayın ve hata aldığınızda da bunu araştırın. Pes etmeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.